Kahve ve kortizol arasındaki ilişki düşündüğünüzden daha karmaşık. Eğer kahve içmeye alışkın değilseniz, ara sıra içtiğinizde enerjiniz hızla artar. Ama her gün içiyorsanız vücut kafeine alışır ve etkisi zamanla azalır. Peki sabah uyanır uyanmaz kahve içmek doğru mu? İlk başta sizi canlandırıyor gibi görünse de öğleden sonra enerjinizin aniden düşmesine neden olabilir. Kortizol sabahları doğal olarak yükselir, öğleden sonra ise yavaş yavaş düşer. Kahve kortizol seviyesini yükseltmez ama bu düşüşü biraz yavaşlatır. Eğer kahvenizi uyanır uyanmaz değil de uyanıktan bir saat sonra içerseniz kortizolün doğal ritmini desteklemiş olursunuz. Bu da öğleden sonra yaşanan o ani enerji düşüşünü engelleyebilir. Kortizol sadece enerjiyle değil, stresle başa çıkma biçimimizle de yakından ilişkilidir. Bağırsak sağlığı burada kilit rolde. Özellikle Lactobacillus reuteri adlı yararlı bakteri kortizol ritmini dengelemeye yardımcı oluyor. Bağırsak mikrobiyotası bozulduğunda ise hem kortizol ritmi hem de stresle başa çıkma becerimiz zarar görebiliyor. Yani sadece kahveyi doğru zamanda içmek değil, bağırsak floramızı destekleyen bitkisel, lifli ve antiinflamatuar besinler tüketmek de stres yönetiminin önemli bir parçası.